Çıkıldım benim aşkım. Papatyaları yiyecek he. Papatyayı koparıyor. <laughs> Yeri de çok güzel he. Kraliçe sandı. Baba. Baba. Baba nasıl koparıyor? <gasps> Görün görün nasıl koparıyor. Hey, çiçek dalında güzel aşkım.
Çınayı.
Hortum gelmiyor. Al, kopardınız güzelim. Adını bilmiyorum işte. O işte.
Nice Üzüm için hazırlık yapıyoruz.
Benim üzümümü çek.
Üzüm için hazırlık yapıyoruz. İleride baktık mı ah ulan deriz. Daha bu ağaç küçücükmüş, Türkan küçücükmüş, Dicle küçücükmüş. Esin genç ve mevveji. Eri. Hadi hatıra o kış ayı umserdik.
<laughs> Ne yapıyor?